C H P Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba, il binasında gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. C H P İl Teşkilatı'nda basın toplantısı düzenleyen Ağbaba, Türkiye'de yüz altmış iki gazetecinin cezaevinde olduğunu kaydederek on binin üzerinden insan işsiz kalmış durumda. Türkiye maalesef havuz ve haram medyası dışında özgür gazetecilerin gazetecilik yapma imkanının kalmadığı bir ülkeye dönmüş durumda. Dünyanın en çok tutuklu gazetecisi Türkiye'de. Türkiye adeta tutuklu gazeteci cezaevine dönüştü iddialarında bulundu.
Şu anda yüz altmış iki tane gazeteci cezaevinde, on binin üzerinde insan da işsiz kalmış durumda. Türkiye maalesef havuz ve haram medyası dışında özgür gazetecilerin gazetecilik yapma imkanı kalmadığı bir ülkeye dönmüş durumda. Türkiye'nin e, dünyanın en büyük tutuklu ceza, tutuklu gazetecisi Türkiye'de. Türkiye adeta bir tutuklu gazeteci cezaevine dönüşmüş durumda. Toplam biraz önce söylediğim gibi yüz altmış iki tane gazeteci e, cezaevinde. Değerli arkadaşlar, maalesef iktidarların hukukun olmadığı yerlerde en çok etkilenen gazeteciler oluyor. Biliyorsunuz on iki Eylül'de darbe dönemlerinde en çok gazeteciler tutuklanır. Bir darbe dönemi sonrasında bir darbe girişimi oldu. O darbe girişimi sonrasında yüz altmış iki tane gazeteci tutuklu. Bunların birçoğu, bir, bir kısmı e, biliyorsunuz bu operasyonlar FETÖ'yle mücadele ile çıktı. Ama buraya baktığımız zaman, tutuklanan gazetecilere baktığımız zaman gazetecilerin bırakın FETÖ'yle ilgili olmasını, FETÖ'yle mücadele etmiş gazeteciler olduğunu görüyoruz. Ahmet Şık, Ahmet Şık FETÖ'yle ilgili kitap yazdığı için cezaevine atıldı. Cumhuriyet Gazetesi yazarları, Deniz Yücel, Mahir Kaynak gibi insanların bu mecrada anılması bile saçma sapan şeyler.
Ağbaba, K H K ile ihraç edildikten sonra açlık grevine başlayan Konya Selçuk Üniversitesi'nde öğretim görevlisi Nuriye Gülmen ve sınıf öğretmeni Semih Özakça ile ilgili de değerlendirmede bulundu.
Bakın yüz elli bine yakın devlet memuru açığa alınmış. İnsanlar açlık sınırıyla karşı karşıya. Milyonlarca mağdur var. Terbiye edemedikleri iki tane insan günlerdir açlık grevinde bütün dünyaya sesini duyuruyor bu mağdurların. Nuriye ve Semih. Biz açlık grevinin doğru bir eylem olduğunu düşünmüyoruz. Mutlaka bitirmeliler. Ama bu iki insanın yapmış olduğu mücadele eylem Türkiye'deki mağdurların sesi oldu. Ben bu mağdurlara, haksızca görevden alan herkese buradan bir çağrı yapmak istiyorum. Direnme hakkınızı kullanın. Direnme hakkınızı kullanın. Ayağa kalkın. Ayağa kalkın. Haklarınıza sahip çıkın. Demokratik yollarla sesinizi duyurun. Bu çağrıyı yapıyorum. Yoksa sizler ayağa kalkmadıkça, sizler direnmedikçe yeni kanun hükmünde kararnamelerle yeni mağdurlar yaratılacak. Hem işinize geri dönmek istiyorsanız hem de Onurluca yaşamak istiyorsanız ben bütün Türkiye'deki mağdurları ayağa kalkmaya, direnme hakkını kullanmaya davet ediyorum.
C H P Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba, Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'ı istifaya davet etti.
Dün biliyorsunuz Anneler Günü'ydü. Ben başta şehit annelerimiz olmak üzere bütün annelerin Anneler Günü tekrar kutluyorum. Değerli arkadaşlar, Anneler Günü nedeniyle Mustafa Kemal Atatürk'ün, yani bu ülkenin kurucusu, bu toprakların yetiştirmiş olduğu en büyük insan Mustafa Kemal Atatürk'ün annesiyle ilgili televizyon kanallarında akla hayale gelmedik iftirada bulundular. Burada söylemekten çekinmiyorum. Bunların kalitesini, düzeyini, seviyesini görmek için söylüyorum. Atatürk'ün annesinin genel evde çalıştığını söylediler televizyon kanalında. RTÜK! RTÜK! Sen en ufak muhaliflere ceza verirken bunları görmezden geliyorsun. Bu kanallara reklam veren, bu kanallara reklam veren insanları da boykot edin arkadaşlar. Boykot. Mustafa Kemal Atatürk'e kimse küfredemez. Kimse kimsenin böyle bir şey insana insana diyemez. Bakın bunu komşunuza söylesen kan çıkar. Bu Türkiye'nin namus meselesidir. Türkiye'nin namus meselesidir. Bu konuda sadece orada konuşanlara değil, o televizyon kanallarına da gereken cezanın derhal verilmesini talep ediyoruz. Değerli arkadaşlar, isterdik ki Mustafa Kemal Atatürk'ün Atatürk'ün annesine ve manevi kızı Afet İnan'a küfredenler bireysel olsun isterdik. Ama bireysel mi bilemiyoruz. Bakın Mustafa Kemal Atatürk'ün annesiyle ilgili, kızıyla ilgili yazı yazan, yazı yazan kadın nerede? Bakın tam da burada, tam da burada Cumhurbaşkanı'nın
Protokolünde.
protokolünde. Değerli arkadaşlar, eskiden havuz medyası vardı, haram medyası vardı. Şimdi ne var? Kabin gazeteciliği var, kabin. Bunlar kabine girmek için kırk takla atıyorlar. Bakın kabindeki görüntüye bakın ve yazdığı yazıya bakın değerli arkadaşlar. Diyor ki Atatürk'ün kendisine önce nargile, sonra alkol içirdiği, sonra da daha küçük yaşta nasıl birlikte olduklarını nokta nokta bakın arkadaşlar. Bu beyefendiyi şehit annelerinin yanında göremezsiniz. Bu beyefendiyi ya düğünlerde görürsünüz, ya seçim kampanyasında Kardak'ta selfie yaparken görürsünüz, ya da böyle Atatürk'e küfreden, Mustafa Kemal Atatürk'ün annesine küfreden, kızına küfreden bir kadının nezle olduğu için geçmiş olsun ziyaretine girersiniz. Utan Hulusi Akar, utan! Utan Hulusi Akar, utan! Utan! Utanmalısın! Yazıklar olsun sana! Bu kabul edilemez değerli arkadaşlar. Bu kabul edilemez. Genelkurmay Başkanı derhal istifa etmelidir.